Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim, iyi akşamlar. Vallahi akşam oldu. Ben de yemek yapıyorum. Nasılsınız canlarım benim? Akşam yemeklerinizi yaptınız mı? Neler yaptınız? Ne yemekler pişirdiniz canlarım benim, bacılarım? Vallahi beni soracak olursanız ben de yoğurt çorbası yapıyorum. Yoğurt çorbası, süzme yoğurdum vardı. Süzme yoğurdumu pakırımda diye özledim. Bir yemek kaşığı un koydum, bir tane yumurta kırdım, bir tane çiğ patates soydum attım içine kesilmesin diye. Bu arada da akşam oldu da tavuk cücük de dışarıda dıkılacak. Çorbam da zaten kaynamaya başladı. Şöyle kaynayışını da göstereyim sizlere canlarım benim. Bugün de zaten günlerden perşembe. Esra'yı okuldan at, aldık. Ondan sonra annemgile gittim. Annemgilde de misafir varmış. Onların çayını pişirdim, servislerini yaptım. Annemin bulaşıklarını yıkadım, evi süpürdüm. Antresini süpürdüm. Ablam da oradaymış, o da sobasının kovasını değişti. Ben gelmek zorunda kaldım canlarım benim. Benim oğlanlarım çalışıyor. Akşam işten geldiler mi diye yemek yok. Annemin evini şöyle bir kat topladım, süpürdük, yuduk, yıkadık. Şimdi de yoğurt çorbası pişiriyorum. Çocuklar işten gelsin. İbo mu olur, Yaşar mı olur anneannesine çorba salayım. Bir de patates kaynattım. Patates salatası diyeceğim de patatesim de orada duruyor vallahi. Yumurta orada duruyor. Soğanım yıkanacak. Annemgile gittim. Ondan sonra geri gel, geri git. Şimdi daha tavuğu cücüğü tıkmaya gideceğim. Geleceğim, patates soyacağım. Salata edeceğim. Çocuklar da gelince götürsünler. Getirirsen.
Baba.
Nanem de burada yanmış. Ama nanem derim. Adına diyemedim. Yağım da burada yanmış. Nanesini de şöyle atayım canlarım benim. Şöyle kendi halinde şeysin de bunu hemen şey etmeyelim.
Anne. Şunlara bak hele.
Bu da yumurtaları getirmiş. O yumurtanın birini ben şeye kırdım çorbanın içine.
Buyur.
Kesilmesin diye.
Şimdi koyayım.
Nane nasıl koktu sen? Sizler ne yapıyorsunuz canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim? Özlem'in Yaşantısı kanalına da hoş geldiniz demeyi unuttum canlarım benim. Kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Sizlerin sayesinde beş bini de devirdik. Dün tam beş bine girdik. Devirdik dedim, altı bine girdik sandım. beş bin abonemiz oldu canlarım benim. Allah razı olsun sizlerden, sizlerin sayesinde. Allah'ım ne muradınız varsa onu versin. Hasta olanlarımıza Rabbim bol diyemedim de şifalar versin. Vallahi bizde durumlar böyle canlarım benim. Ben şimdi çorbamın altını şöyle kısayım.
Kendi halinde bir pişsin. Ben de aşağı gideceğim. Tavuk çocuk tıkacağım. Şöyle bu cıcık şey diyeyim hele. Korkumdan şey demiyorum ki. Böyle sor. Ben dökemiyorum, korkuyorum. Şuralar sıçrayacak diye.
Yok ya, ne olacak ya?
Ocağa sıçrar.
Bir şey olmaz.
Böyle yakından çek be. Biz ahır şeyden gelene kadar ahırdan verin bak hele.
Ne?
Tavuğu cücüğü tıkıp gelene kadar kendi halinde bitsin bu burada. Nanesi kaldı. Yanına bir de patates salatası. Pakıra koyun. Gayrı İbo mu olur, Yaşar mı olur? Anneannesine versinler. Anneme de söylerim zaten misafirler gelirse. Bana telefon aç. Ben gelirim çaylarını ne pişirmeye diye. Şöyle bak Hüsün. Göster. Güzelce yoğurt çorbamız burada kendi halinde pişsin canlarım. Ben şöyle kaynamaya başlasın. Sen de şöyle şey diyeyim de. Bir şey diyor mu?
Hı hı. Tamam şimdi ben alayım.
Şöyle yakından şey et. Yoğurt çorbamız kendi kendine burada kaynasın. O zaman biz de gidelim şu tavuğu cücüğü bir tıkalım.
E, e,
Tavuğu cücüğü de çoğalttık bacılarım kardeşlerim. Bugün Kızılkaya'dan da aldık. Onu da video çektiydim. O videomda görürsünüz canlarım benim. Eşim de Gülağaç'a gittiydi. Gülağaç'tan da bir tane horoz almış yine.
Horaz!
Bizim çamaşırlar da hiç bitmez. Tilimiz yine yol şey til boyu. Çamaşır, çarşaflar nerede hep orada da. Öyle.
Ama gazlar nerede?
Abo.
Gazlar.
Fazla nereye gitti de?
Kendileri geliyorlar.
Bir şu makine çamaşır serdim vallahi Hüseyin.
Gazlar kendisi geliyor şeye.
Geliyorlar yazlık işten geliyorlar.
Vik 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 vik.
Beyazlarına bak hele şöyle. Hepsini buraya diye astım. Yem ne var mı orada?
Hı?
Yem. Gerçi oralar yem dolu, onları bir yesinler.
Yiyip, yemi attım ben, yediler daha yeni ya.
Öyle çamur olmuş, şurayı çalayım da öyle gidelim.
Kendi kendine girmişler.
Kendi kendine mi değil?
He.
Kendi kendine nasıl girmişler?
Alıştı hayvanlar.
Yağmurda çiteyiyor iyi.
Hmm.
Karnına mı yağacak yoksa?
Bu kar yağışlı ya vallahi.
Aa, o zaman gecene mi yağacak ki?
He. Kokumu da kaldırsak mı ki oradan?
He, azıcık kaldı ya kumda.
İki araba kum kalmış ya.
He. Ve usul usul gidelim bakalım. Yarın bu ne çamaşırı böyle? Bak hele. Hiç tilimiz boş durmuyor oraya.
Ama bu yağmurun yaşı iyi olur. Bir şey, şey soğan ne diktik ya, samırsağı, soğana.
Hmm. Bak.
Esra kuzlayan şeylerin yumurtalarını toplamış gelmiş.
Esra güvencilerin yerini açma kızım.
Şey iki tarafa mı tıkacak da?
He he.
Hangisini hangisini tıkacak? Dur bakalım bir.
Büyük büyüğe tavukları.
Yalakların ne bir şey? Hani nerede de tavuklar?
Kız çıkarma kız.
Baba bir tanesini tut şunu.
Çıkarsın bakalım. Himlensinler. Öbürleri Esra bir tavuklar çıkar hele. Elleme, elleme, elleme.
Onlar orada değil.
Elleme ablas, elleme.
Baba bir tanesini tut lütfen. Canım çok istiyor.
Cu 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 cu. Şimdi onlar hep gelir.
Babacığım lütfen. Ne olursun baba kaçırma şunu.
Arabayı nereye bıraktın? Cu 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 cu.
Kaçıyor ya aman.
Evet bırak beni.
Cu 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 cu.
Baba geliyor baba baba. Baba geliyor lütfen babacığım.
Esra şuraya keşke şey değil. Çıkar hele şunları bir imleyelim çıkar da. Şunları bir yesinler.
Ya elleme hayvana da akşamına yuvasına girsin.
Elleme Esra.
Yok.
Şunları çıkar kızım.
Gelin gel.
Cu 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 cu. Orayı suladın mı da?
He.
Kapısından yine çaktım.
He.
Cu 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 cu. Hani koyalım hele, koyalımca gelir onlar.
Ben kovalayamıyorum.
Cu cu. Dur, daha önce gelmemiş ki.
Daha bir içeride hayvanlar ya.
Geliyorlar bak tek tek. Kazlar orada şey diyor, iyi, iyi olmuş.
Neye?
Çimiyorlar. Bak bak. Şu ürkek kazlar araya bak hele sesinizi kalk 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 diye çıkıyor.
O büyük he, ortada erkek.
Hmm. Ben şuraya gireyim hele bir bakayım oraya bir. Ya sen ne oluyorsun da sen? Kafamı da vurdum da. Kapıyı çakaydın vallahi içine girer. Kanka.
He tamam bakın. Gel şu tarafa. Geç oğlum gel. Babacığım geliyor yakala. Vallahi geliyor yakala.
Kızım.
Sen şey.
Sevelim. Sevelim şunu.
Ya bu sefer de tavuklar oraya girdi.
Oraya mı girdi? Esra da oraya girsin de çıkarsın.
Esra gir de çıkar onları.
Çıkartmam.
Kızımı çıkar. Ben de şöyle yemini yesinler çıkar da aç onlar herhalde. Kovala kişiydi. Bak yiyorlar görüyor musun?
Ne?
On kaldın tavuklar şunlar herhalde.
He?
Ne iş görüyor da bu kızın? Of kafamı da vurdum. Git bu hiç akıllı değil herhalde. Niye örtülmüyor bu kapı?
O iyi.
Örtülmüyor ki bu kapı.
İyi çek sen onu.
Vurma kız hayvanlara. Dur.
Ben çıkartamıyorum.
Çekil git.
Geldiler mi hepsi?
He.
Kimlerin üstüne bu dinahtan ürküyor bu hayvanlar. Heh. Hani nerede ya?
İki, ikisi dışarıda.
Kapısına mı gitti? Dışarıya çıkardın. Esra dışarı çıkmış, onları getir.
Ya.
Şu yemleri düşürsünler. Niye tıktınız da siz bu hayvanları?
Yediler kız.
Yine yiyorlar.
Baba bir şey sordum.
Esra dışarı çıkmış tavuğun gıcığı getir hele.
Getiririm.
Haydi kızım.
Çekilir misin olacağım?
Buraya yer var abi şey diyeyim, şu sert fırçayla bir süpüreyim iyi. Bura batmış. Hani ya şu, şunu aldık. Dün dördünü mü aldık? Dört.
Dört.
Şu beş. E biri nerede ya?
Babam. Baba.
İki. Üç.
Daha içeride vardır ya.
Orada yok.
Bir boş ver.
Vallahi yok. İki. Şunu Hasan abinin verdiği tavuk şu herhalde.
He.
İki. Bir de şu üç.
Baba.
Dört. Beş. Biri yok tavuğun.
Ben onu hindi istiyorum.
Çıktı diyor ha. Ya ben niye sayamadım?
Ha.
İki. İki.
Horoz.
Adam tavuk eksik.
Altı tane aldıydım bugün.
Altı tane tavuk aldı hani ya? Nerede? İkisi nerede ya?
Bir, iki, üç,
Bak getiriyormuş o kişi diyor kızım.
dört. He.
Öyle mi Hacı adam tavuğu cücüğünü da çıkardı?
Daha yeni çıktılar.
Ha. Kaç tane getiriyor?
Mesela kaç tane getiriyorsun?
Bir.
Tamam işte o da.
Bir, iki, üç, dört. Sen altı tane tavuk aldın. Tavuk eksik.
Bak.
Bak şu suyun yanında bir. Bir de şu tarafında var iki. Bir de şu üç.
Üç, dört, beş.
Bir de şu dört. Bir de şu beş.
Biri dışarıda.
Hadi ne verdi hani?
Daha beyaz.
Horaz hani teki.
Dışa çıktı.
Onda sürsün gelsin kızım. Sen çakın da huylanmazsın. Şöyle tut şu yanına. Cu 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 getiriyor bak mesela. Esra sür de gelsinler kızım sür.
Daha.
Orada dur orada ha.
Baba ben sana nasıl oyuncu diyeyim? Ben okula gideceğim. Severim onları.
Ne?
Bu oyuncuyu al.
Elleme kızım elleme. Şöyle şey.
Hadi. Babacık. Babam.
Tıkalım mı dursun mu?
Tıkalım ya.
Esra koş koş da gitsin. Hangisi hangisine gidecek anne?
Şu güvencilleri, güvencileri şuraya sürme mesela.
Esra güvencileri küçük kumese sür. Usul usul yaz ablası.
Anne.
Tavuklar da şu büyüyor mu tıkalım?
Tavuklarla ya suladım ben orayı.
Oranın deliğin dırsını yaptın mı? Bir de yapmadıysan Allah'ın sabahı uyutturun kumesi.
Kız horoza bak hele bir.
Sen orada dur. Esra şurada girsin. Vurma. Koş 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 oradan oradan şuradan.
Koş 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 koş.
Oradan Esra. Şuradan başla. Koş koş koş.
Bana bak. Koş koş.
Girin bakayım birinize akşamına girin.
Hadi hadi hadi.
Kazlara elleme kızım. Kazları şu anda tıkacak.
Ha.
Koş.
Onları getir Esra.
Lan git işte.
Girin girin girin. Dur sen dur sen. Esra sür.
Sür. Orayı bir kapat.
Anam oğlum. Kolumu da vurdum muha. Çık.
Allah Allah.
Esra şu çubuğu bana getir bakayım sen.
Kişi.
Tut şunu. Şunu tut. Bir.
Sür şunları, sür sür sür.
Şuradan tut Esra şunu. Şuradan tut.
Şimdi.
Şuradan tut kapıdan geç de.
Bunlarla uğraşma da mesele iyi.
Çık. Bir bakayım içeri. Girin içeri. Hani geri kaçıyorlar vallahi.
Baba baba.
Geç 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 geç. Yine gider ki kaçın. <laughs>
Kişi. Allah Allah.
Kaçtılar. Esra hadi koş onları bırak şöyle sür gel.
Koş koş.
Onları değil dur.
Hadi hadi hadi.
Anne yine verelim.
Dur.
Hadi.
Dur dur. Dur kızım.
Hadi bakalım. Hadi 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 girin evinize hadi.
Geç bakayım birinize geç. Oraya var ya yadırgadılar şuraya giriyorlardı ya iyi.
Hmm.
Ama tıkmıyor tavuk vallahi. Esra şurayı örtsen şöyle dursun. Hayır sen de şunları sür gel buraya gazlar tekerine titretme. Getir bak bakalım orada. Geç. Esra öyle tut.
Çekil oradan da girsinler.
Onlar benim adamım.
Elleme elleme. Ha.
Gördünüz mü? Bunlar akıllı.
Dur bakalım orada var mı başka tavuk neyim içeride?
Ee, yok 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 hiç yok.
Kuşları bir sayaydın kuşları.
Esra yemi. Sen Esra yemi ver bakayım bana kızım. Esra yemi ver.
üç, dört, beş, altı, yedi. Ama yedi tane var.
Yalan herhalde iyi say. Ne yedi tane? Dur ben şuradan sayayım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Beş tane var orada, ne zaman yedi var? Güvencir.
O zaman şuraya girdiler.
Vallahi beş tane var. Dur öyle.
Mesela şuraya bak hele gel.
Çıkarma ama tavukları.
Bakayım.
Dur yapalım.
Dur bakalım sen. He?
Yedi yedi.
Tamam, bir tanesi şurada.
Gördün mü gözünü?
Gir bakayım, gir içeriye.
Şu gözünden gördün mü? Var kafam.
Aç da, aç da gir içeriye. Dehecine. Orada.
Burada bu.
Kesin şunu sıkıca bağla o zaman, onu bana ver.
Ben mi sıkıca bağlarım baba?
Sen yapamam kızım, baban bağlasın.
Tamam. Al.
Filine düşürür mü ki onu? Sen bu kumesin içinde delidirse iyi suvadın mı?
Kaç sefer diyeceğim sana ya.
Tamam diyeceğim de korkuyorum. İlk defa dıkıyor ki buraya. Hayvanlar sabaha kadar havşı derler vallahi.
Orada hiçbir şey yok orada.
Tamam mı?
Hı?
Baban onu yapsın olmadı o.
Alırdır.
Dur ya, sen niye öyle şey diyorsun tini?
Aa, kolay.
Abu.
Abu isteyeceğim.
Gördün mü? Kirpeden oturuyor oraya.
Anne şuram ağrıdı.
Hah.
Pirketine mi düştün?
Tamam.
Aa.
Şurada nasıl yüzüyorlar ama iyi. Yaşımda şuraya bir gazlara bir yalak yapmış. Bugün altı tane tavuk aldım.
Girsem bir şey olur mu ki?
Bir tane yine horoz alın, horoz alma. Dört tane horoz oldu.
Yeter gayrı alma.
Horoz alırız da sonra alalım şöyle küçük horozlardan büyüdürük. Kışın kesmeye iyi olur.
He.
Şimdilik hoşça kalın canlarım benim. Ben salata ne yapacağım? Şimdi çocuklar gelir, annem gele yemek göndereceğim. Hoşça kalın. Özlem'in yaşantısına kalın.
Çık oradan.
Biraz sonra görüşmek üzere.
Annem abone olun.
Yağmur havası olduğu nasıl belli?
Yağmur havasına kar yağacak ya.
Tekrardan merhaba canlarım benim. Tekrardan hayırlı akşamlar sizlere canlarım. Ben tavuklarımızı kumese tıktım geldim. Patatesimi soydum. Yeşilliğimi yıkadım. Oturdum salatamı yapıyorum canlarım benim. Buyurun gelin hep beraber yiyelim patates salatası. Yıka ekmeğiyle güzel olur. Bu elimi de kestireceğim. Sizler akşam yemeklerinizi yediniz mi canlarım benim? Kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Akşam yemeği yiyenlere de afiyet bal şeker olsun. Daha benim oğlanlar işten gelmedi de gelmek üzeredir belki değil mi?
Bunlar nasıl çalışma ben anlamıyorum ki ya.
Yeri uzak Hüseyin.
Yeri uzakta saat yediye geldi. Bak hele bir.
Ya geliyorlar yoldalar değil şimdi.
Yoldalar canım şu anda.
Aa, ya.
Yoğurt çorbasını pişirdim. Salatayı da yedim. Çocuklar da gelir. Sen mi giden inci? Gayrı çocukları alıp gelip bunu bilirsiniz. Çocuklar mı gelince gider bilmiyorum. Şunu yapınca sen git o zaman çocukları da al gel.
Babamdan gider.
Olmaz mı?
Olur, olur.
Hem çocukları da getirin.
Anne.
Marul da az mı oldu?
Anne. Anne.
Ee, tamam yiyeceğiz önce.
Acıktım.
Salata yapın da çorba pişti zaten kızım. Ben size şey koyayım. Çorbayla salatayı size annemle gelip gelene kadar. Ben de hazırlayayım. Zaten anneme de tembih ettim. Gelen ne olursa dedim. Beni telefon açsın babam. Ben gelirim dedim çaylarını pişirmeye.
La, anan kendi kalkıp oturabiliyor mu?
Elimden tutuluyor oturamıyor da. Yani kendi başına zorlanıyor da kalkıyor da zorlanıyor. Annemin ayağında de otuzdan fazla dikiş var. Hep zımba til gibi bir şey çekmiş.
Ayağını zımbalarlar tabii canım.
He, zımba he.
Eskiden ipinen dikerlerdi. Vay vay.
Hayırdır ne cık cık çekiyorsun sen? Kafan mı ağrıyor?
Ee, hastanem değilim de daralıyorum ya.
Hasta mısın? Daralıyor mu?
Hmm.
Niye? Çalışacağım öyle.
Ya işler açılmadı daha ondan sonra.
Akşamlar da çalışanlar nereye gidiyor ya?
Ya onlar güzden yarım kalan işlerine gidiyorlar hep ya.
Yarım kalan işine mi?
Ee,
Alper kardeş nerelerde? Sesi soluğu yok ya ben görmüyorum. Geliyor mu Alper kardeş?
Alper kardeş dünden belli yok.
Alper kardeş nerelerdesin kardeşim? Patates salatası diyorum gel yiyelim. Hepiniz gelin buyurun gelin canlarım benim.
Alper nasıl gelecek? Alper şeyi de Almanya'da, Dortmund'da.
Ben hemen gelecek değil bir dert geldiğinde bir hastalıklar gider, orta iyileşir, bir izine gelir.
Orta,
Hepinize diyorum canlarım benim buyurun gelin.
ortalıkta zor.
Ortalıklar gitsin diyemedim de hastalıklar. Buyurun gelin o zamana yeşil soğanların hep şeydir.
Mukadder anneanne. Mukadder anneanne.
O da gelecek.
Hepsi mi kalacak bizim evde?
Şey nerede? Kitabın hadi dersine çalış annem.
<laughs>
Gelecek Mukadder annem de gelecek. Gelmek isteyen gelir. Ama Mukadder annemden kesin gelir.
Kesin.
Hele o günlere gelelim de. Allah nasip etsin, göstersin o günleri de.
Yeşilliği az mı oluyor yoksa? Marul yıkamadım ben.
Yeter ne?
Marul vardı da bunlar bitsin diye. Parayla aldın mı tatlı oluyor soğan.
Anne. Dersim bitti.
Yarın kendi soğanlarımı şey ettim ya hemen atılır.
Yüzüne de bakan olmuyor.
Yüzüne de bakılmaz, inmez de.
He.
Bir çıktığında şey olur. Ben bu şeyi ne silmedim vallahi. Sobanın altını altını silmedim.
Ya azıcık da böyle dursun bakalım bir ya.
Dursun canım, bir şey demiyorum, silmedim diyorum sadece. Patatesini de şöyle elimde doğrayıvereyim ama şeyle doğramayacağım tahtayla. Yoğurt çorbasından da iyi olur ya.
Bakacağız da.
Niye?
<laughs> Sana sanki yedik mi?
<laughs> Bakacağım, nereye bakacağım?
Yemedik. Bir bakarık bakalım.
Sanki hiç yemediğim şey patates salatası.
Esra'nın bisikletini götürdük bugün.
Yarın ne yapılacak ki?
Götürdünüz mü mesela?
Ha?
Yarın yapıl, ben okuldayken at.
Mesela motoru fethetti, sıra bisiklete geldi herhalde.
Anam ne yapayım?
Motorun, motorun tekerini yaptırttır arkadaş sen.
Bisikleti çok seviyorum.
Vallahi İbo'yla Yaşar patlattı, onlar yaptıracak ikisi. Sabahın işe gidiyorlar, bura uzak, ikisi binip gitmiş tek kişilik motora.
Yere adam teker iki yüz bin lira olur mu ya?
Olur demek ki.
Ya.
Çocuklar da yayan gitmedi, yani uzak. Bunlar varana kadar zaten işçi mülküzü kalmaz gider. Onlar da ikisi binmiş, şurada diye bizim komşunun oraya varınca teker ortadan ikiye <laughs> ayrılmış. Daha onlar sen gördün ya onu da daha.
Demek ki ben ekmek almaya giderken gördüm kız.
He? Sen gördün onu da.
Sabahına ekmeğe gidiyor mu?
He.
Yine mi okula gidiyorum?
Hı?
Babama yine gidiyorum.
He. E sen hemen o saat mi okuldan?
Utandım tabii.
Ama bu öğretmenden sordum mesela nasıl diye. Mesela de gayet güzel dedi.
Dışarıda mı denk geldin?
Kız benim vardığımda şeye oynuyorlarmış bunlar dışarıda beden eğitimi mi?
He, bedene.
Hmm. Öğretmenlerinden mi
Bedene.
Bedene çıkarttı.
oynuyorlarmış? Öğretmen de mi oynuyormuş?
Ya.
Bunlara tarif ediyor işte şöyle yapın böyle oynayın. Ondan sonra hoca beni görünce yanıma doğru gelir gibi oldu. Ben de laf verince geldi yanıma.
Hmm.
Hocam nasıl bu dersleri mersleri neydi de yarın daha bir de şey var herhalde, toplantı var on iki buçukta.
Veli toplantısı.
Ya saat on ikide.
Ya.
<laughs>
Onu da,
Zaten çarşamba günleri canlı ders oluyor bunların. Hey.
he, onu da sordum hocam nasıl dedim Esra'nın durumu dedim de Esra dedi maşallah dedi, yani çok güzel okuyor dedi.
Perşembe cuma'da.
Esra'nın tek sıkıntımız var dedi. Yani mesela bir şey yazarken dedi kelime eksik yazıyor dedi.
Kelime eksikliğiydi. Kelime eksikliğiydi.
He.
Onu da çözecek dedi.
Onu da dedi, kısa zamanda çözecek. Esra dedi çok gayretli dedi. Esra bu bir de daha şeyi götürmüş öğretmene, çiçek götürmüş.
Götürdün mü öylesine?
Kadınlar günü.
Vallahi de.
Allah.
Ne dedin?
Kadınlar günü kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmene Esra'yı babam kucaklamış, öpmüş.
Ne dedi ya? Öyle mi? Öyle mi etmiş?
He.
Çiçeği verince mi?
Hı.
Hı hı. Sen mi götürdün öbür arkadaşların da getirdin mi?
Bir tek ben.
İyi.
Onlar getiriyor, kuzucuk getiriyor.
İyi.
Yeter patatesini o, yeter o.
Annem bile de salacağım.
Kız onlar fazla yiyemez, konu şeker var.
Ama onlara şöyle bir tabak koysak.
Şeker var onlarda, patatesde patates, piriş, pilavı onlar onlara gelmez.
Ama yeşilliği çok oldu patates az baksana yeşilliği hep tabanda kaldı. Yumurtasını da doğrayayım.
Anne bana da bir patates.
Gel al ye kızım.
Yok. Ders yapalım mı?
Yaptık ya.
Aa.
Esra'nın kimliğini bulun da öğretmen heskotu istiyor ya.
İnsanın kimliğine sen de sen nereye koyduysan oraya bakacaksın.
Ben yemedim ha kimliği. Evdedir.
Anne bir tane
Nereye koyduğunu bilmiyorsun sen nereye koyduğunu bilmiyorsun.
Ben bilmiyorum.
verelim.
Ben de unutkanlık başladı vallahi.
Anne.
İyi. Unutkanlık yap al kendine.
Anne.
Vallahi diyorum bak ya.
E kızım.
Bak hele. Bana bir ver.
Ne bileyim. Tamam gel al.
Bak be.
Tamam olsun şu kenardan gel al. Şuraya ne basma.
Gel.
Yo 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 yo. Şu an.
Sen şuraya geç şuradan.
Al. Ama şurada değil. Halıya götürme patatesi.
Bakayım patates olmuş mu?
İyi oldu tabii.
Hı?
Pişmiş he. İyi zamanda kapatmışsın he.
Patatesi mi? Hı.
Hı?
İstersen şey de hazırlarken şey derim var şimdi. Uzun olmasın. Limonunu ne sıkayım hazırlayayım Volkan o da kapatalım.
Evet, tamam hadi. Neyse bu salatayı yapsın da hazırlarken görüşürüz değerli izleyicilerimiz.